Evet arkadaşlar, bakalım ilk beğeni kim attı, hangi dostumuz geldi. Sağ olsun birisi bir beğeni attı bize ama kim atmış? Yalnız çocuk ben geldim demişsin. Hoş geldin ablası. Ne yaparsın? Ne yaparsın be ya? İyisin inşallah. Oo, Gül Hocan gelmiş sağ olsun dostum. Sevgili kanal arkadaşım, Allah razı olsun. Teşekkür ettik. Geri geldin ablası. Vallahi gidip gelmemekten iyidir. Geri geldinse sağ olasın. Allah razı olsun dostlar. Gelip hatırımızı soruyorsunuz ya. Hiç gelmemekten iyidir. Ben bir çay alayım ama çay tadım da yok niyeyse. Gene de bir çay içelim. Ve geliyorum. Ben eskiden bu çayı da zevkle içerdim. Çayı bile zevkle içmiyorum artık. Zehra hoş geldin. Evet dostlar, bu akşamki konumuz hayat olsun değil mi? Hayat. Hayat bizi yordu mu? Ne yaptık? Hayatta yorulduğunuz anlar oldu mu? Bizim konumuz bu akşam hayat olsun. Yaşadığımız hayat. Yorulduğunuz anlar oluyor mu? Bunaldığınız anlar oluyor mu? Öf dediğiniz anlar oluyor mu? Hani yeter artık dediğiniz anlar oluyor mu? Nasıl olayım be Güleceğim be? Görüyorsun işte. Hayat insanı yoruyor. Aleykümselam Zehra. He, iyi yapmış. Babanın ellerine sağlık. Hak'tan Emre. Aleykümselam ablacığım. Hoş geldin. Çok oluyor. Yalnız çocuk kaç yaşındasın ablacığım? Kaç yaşındasın sen bu duyguyu bu yaşta hissediyorsun? Hadi bakalım yaşını öğreneyim ablacığım. Mesela yaşın kaç? Bizimki kadar var mı? Anladım. Gül Hocan. Allah Rabbim şifa versin. Bacım çok çok geçmiş olsun. Sağlık nedeniyle diye sormuyorum. Bakın hayat sizi yoruyor mu? Yani Bedo isim değiştirmişsin ablacığım. Nasıl tanıyayım?
Bugün gidiyorsunuz Ahmet oluyorsunuz. Yarın Fatma ile geliyorsunuz. Yarın Hacca oluyorsunuz. Ben ne yapayım ablası ya? 13 yaşındasın ve hayat seni yormuş. Düşünün, benim Türkiye'min 13 yaşındaki çocuğu yorulmuş yani. 13 yaşında daha ne derler? Hayatının baharında bir insan yorulmuşsa bizler ne yapalım çocuklar? Şükrü hoş geldin. Ne var ne oldu yine? Bir şey olmadı Şükrü. Soruyoruz. Hayat sizi yordu mu diye soruyoruz. Çocuklar. Seni ödevler yoruyor. Onlar basit şeyler ablacığım Zehra. Haktan Emre, sen okulda sıkıldın. Sen okulu seven bir çocuk değilsin o zaman. Ha, kiraya zam geldi. Kira 20 bin olmuş. Ve senin oturduğun evde sakın gücenme bacım, o manada demek istemiyorum. Rutubetli, berbat bir ev, hani derler ya, tabiri var. Sakın yanlış anlama, seni kırmak için demiyorum. Yani o ev sahibi o evi 20 bin lira yapmış. Benim devletim buna müdahale etmiyor. İstediği gibi ev sahipleri zam yapıyor. 20 bin liralık ev değil. Kesinlikle yaşanmaz o evde. Rutubetten ölüyorsun zaten. Hastalığın ondan nüksediyor. Aleyküm selam Ayfer, hoş geldin. Nasılsın Ayfer? Yusuf Tekin yordu size. Emir abloşum ben geldim. Defne'niz geldi. Defne hoş geldin ablacığım. Arada Defne ismini hatırlat ablası bana. Evet. Aleykümselam hoş geldin Ayfer bacım demiş Gül Hocan. Hı hı Defne, hı hı Defne. Evet aynen. Bakın dostlar ben de yoruldum. Melek. Melek hoş geldin. Aleykümselam. Melek yeni misin? Melek ben seni ilk defa görüyorum. İnşallah yeni bir takipçimizsin. Videolara da gelirsen çok sevinirim. Amin Ayfer amin. Zeynep mi dedim sana? Pardon Zehra. Zeynep mi dedim ablacığım? Kafam dalgın gitti. Haktan Emre, Şükrü sana karpuz vereyim mi? Ver uşağım ver. Evet yeniyim abla. Melek kaç yaşındasın ablası? Ayfer de ne demiş? Hoş bulduk, teşekkür ederim hepinize. Şimdi çocuklar hapşırık krizim geliyor da. Bir sesi kapatayım, bir hapşırıp geleyim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Evet, komşu olmayı, beğeni yapmayı unutmayın demiş. Ayfer ablanızı dinleyin. Bakın. Ayfer ablanız 15 yaşındasın Melek. Hoş geldin aramıza. Her zaman bekleriz ablası, tamam mı? Defne, yani bunu yapma ablacığım. Sıkıldınsa yorma ablacığım, çok yaşa. Sağ olun. Sizler de görün çocuklar. Trabzon'un güzel kızı Eslem'e <laughs> selamlar yolluyorum. <laughs> Aleyküm selam. Teşekkür ettik. Melek, hangi şehirden katılıyorsun ablası? Yayınımıza hangi şehirden katılıyorsun? Türkiye'nin 81 ilinden hangi şehirden bizim yayınımıza katıldınız? Aa, Beren de geldi aramıza, teşrif etti. Beren hoş geldin ablasının bir tanesi. Defne hı hı abla yok 2 saattir evde sıkıldım, yayını gördüm geldim. He, anladım. Ben de bizim yayınımızdan sıkıldın zannettim. Daha 6. dakikasındayız yayının. Daha gol bile atamamışız. Dedim yani takipçilerimiz hemen sıkıldıysa biz gol bile atamadık yani. Denizli'den katılıyorsun Melek. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, bakın kanalımızı destekleyin. Öğrenci Burs kanalı. Bizleri destekleyin. Bakın ben bugün dışarıda işlerim vardı. Sonrasında böyle yoruldum. Yoruldum. Şu aşağıda gördüğünüz bir yerde bir işim vardı. Bir iki yerde işim vardı. Yoruldum, sonrasında çıktım, şurada bir nefes alayım dedim. Oturdum. Şöyle biraz da oturdum. Etrafı seyrettim. Biraz kafamı dinledim. Sonra da eve geldim. Reşit hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ettim. İyi akşamlar. Reşit yeni misin? Aramıza yeni mi katıldın? Yeni takipçiler var galiba. İyiyim, iyiyim Ayfer. Sen nasılsın? Melek abla ben senin yayınına bir aydır aboneymişim. Anladım ablası, sevindim abone olmana. Eslem abla çarpım tablosunu 7'lere kadar ezberledim. Aferin sana Beren. Vildan hoş geldin ablası. Emir abla yorulmuşsundur. Evet yoruldum çocuklar. İnanır mısınız? Yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Reşit Bey diyeyim ya da kaç yaşındasınız? Reşit ablacığım kaç yaşındasın? Ya da benden büyük müsün? Abim misin? Bilemeyeceğim. Bir yaşını söylersen. İyiyim Vildan. Sen nasılsın ablası? Vildan hoş geldin. Sefalar getirdim balım demiş Ayfer. 14 yaşındasın. Ne güzel çocuklar. 13-14 yaşında takipçilerimiz çoğalmaya başladı. Sağ olsunlar. Reşit sen nereden katılıyorsun ablası? Evet Emir nasılsın? Emir şeymiş, Defne'ymiş Ayfer. Beren başarırsın ablacığım. 8 ve 9'ları da başarırsın. Selda, Selda hoş geldin canım. Selda mı geldin? Aa, şimdi gördüm. Panelden okuyorum arkadaşlar. Aleykümselam Selda, hoş geldin ablası.
Anneni ve babanı kaybettin. Başın sağ olsun Melek ablacığım. Eğer gerçekten doğruyu söylüyorsan başın sağ olsun. Allah sabırlık versin. Anne baba acısı kötüdür. Özellikle küçük yaştaysanız. Tarsus'tan katılıyorsun Reşit. Harikasın ablası. Her zaman bekleriz yayınımıza, tamam mı? Evet, Vildan hoş geldin Selda'm demiş. Selda hoş bulduk abla. Ablam benim, teşekkür ederim. Vildan'ım demiş. Evet Melek abla neden yalan söyleyeyim? Reşit tamam sağ olasın. Yok Melek yalan söyledin demiyorum ablacığım. Bazı takipçilerimiz var böyle geliyorlar bize. Bizim zaten yeterince sıkıntımız var, kederimiz var, yorgunluklarımız var, çocuklarımız var, hayat sıkıntımız var. Bir de geliyor bizim küçük takipçilerimiz böyle olmayan şeyleri uydurup bizi de üzüyorlar. Anladın mı ablacığım? Gerçekse bak ben sana yalan söylüyorsun demiyorum. Gerçekse başın sağ olsun. Peki kimle yaşıyorsun Melek sen? Sen kimle yaşıyorsun ablacığım? Oo, iki gözünüzün çiçeği falan fıstık. Evet. Anladın mı Melek? Ben sana söylemiyorum. Hani doğruysa diyorum. Şimdi şurada siz ne anlatırsanız ben ona inanmak zorundayım. Yalan da söylesem ben onu bilemem. Doğru da söylesem bilemem. Yani Allah'la sizin aranızda. Anladın mı ablacığım? Akşamlarda yaşıyorum derken Melek, yani gecelere bu yaşta akılmaz kızım. Akşamlarda mı, amcamlarda mı? Hangisi ablacığım? Yanlış mı? Klavye hatası mı oldu? He, amcanlarla yaşıyorsun. Anladım ablacığım. Yani annesizlik kötü bir şeydir. Allah yaşatmasın. Yani Allah uzun ömür versin anneme. Defne sağ olasın ablacığım. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar beğeni yapalım. Beğeni yapalım. Bugün de çok güzel bir hava vardı arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir hava vardı. Evet dostlar. Yani dediğim gibi sizler ne söylerseniz ben ona inanmak zorundayım. Yani bir insana inanırsın, güvenirsin. Aynı şekilde burada da ben sizin söylediğiniz sözü kale alırım. Yani insan olarak ciddiye alırım. Dürüstseniz de sizin dürüstlüğünüz, değilseniz de sizindir bu. Anladınız mı ablacığım?
Canları sağ olsun. Beğeni çekmek isteyen buyursun çeksin. Yani akşamları bizde de soğuk Ayfer ama gündüzleyin biraz güneş kendini gösterince güzel oldu. Hani o eski yaz sıcağı yok. Aman eski yaz sıcağı olmasın ya. Çok sıcak oluyor. Ben çok sıcağı sevmiyorum. Aşırı sıcağı sevmiyorum. Yani dayanamıyorum.
Kocaman karnım gibi. Vallahi. Bak. Nasıl biliyor musun?
<laughs> Anladım Defne. Sağ olasın ablacığım. Yani ben de eski Eslem ablanız değilim. Arada bazı argolar çıkıyor ama genelde benim burada küçüklerim var, çocuklarım var. Onlar benim evladım yerinde. O yüzden kendi çocuklarımı koruduğum gibi sizleri de korumak istediğim için argo kelimeler istemiyorum. Ben de argo kelimeler kullanan bir bayan değilim. Yani bir anne olarak çocuklarımı da evde de argo kelimeler kullanılmaz. Pek nadir bir tane sözüm vardır. <laughs> Onda da canlıda yakalandım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Canlıda sesi unutmuşum. Ali'ye söyledim o lafı. <laughs> O da komikti ama o yayın yok arkadaşlar. Sildim çünkü. Şükrü müzik açamam ablacığım bugün. Yani öyledir, anne baba acısı insanı şey yapar. <laughs> Sustum Ayfer. Melek ablacığım, hayata sıkı sarıl ablacığım. Sen hayata yenik başlamışsın. Hani herkes artıyla başlar, sen eksiyle başlamışsın. Ama tek şansın var, hayatta dik duracaksın. Anladınız mı? Anladım Melek. Evet, yayındaki dostlarım iyi olduğunuza sevindim. Harbi iyi olduğunuza sevindim. Yani Melek, dediğim gibi okuyacaksın ablacığım. Okuyup kendini kurtaracaksın. Tek şansın var. İtilip kalkılmak istemiyorsan okumak. Okumazsan işin zor. Evlenen tüm bayanların okuyup okulunu bitirip mesleğini eline alıp öyle evlenmelerini isterim mesela. Benim şu an düğününü yaptığım yeğenim kendi mesela arabasını almıştır, her şeyini almıştır. Güzel de mesleği var, çalışıyor. Yani onun gibi olun diyorum. Gerçekten.
Abla kış geliyor, gelirken sessiz yayınlarda gelse mi diyorum. Ama abla ne oturma odasında daha iyi oluyor. Oturma odası sıcak mı oluyor ablacığım? Hani kış gelince oturma odasında oluşu sıcak mı oluyor yani? Yatak odası olmaz mı ablacığım? Ya da <laughs> mutfak olmaz mı ablam? Yani yayının nerede açıldığını siz görmüyorsunuz zaten. Ben ekran resmi yapıyorum. Sadece önünden unutur da geçersen o malum işte orası kötü olur. Onu da duvara doğru döndürüyorum. Öyle bir olasılık olmuyor. Eskilere döneceksin. Anladım. Bak böyle ekran resimleriyle geleceğim size. Anladın mı ablacığım? Oturma odası yapacağım, alışıksınız. Yok ya. Geçeriz kameranın önünden, unuturuz, geliriz gece gece. Olmaz o işler sakat. Bu daha güzel. Bakın böyle manzaraya bakın işte. Bulutlar, gökyüzü. Ne güzel işte. Sahur yayınları, evet, hey gidi hey. Evet, sahur yayınları ne güzeldi o günler ya. Gerçekten güzeldi. Güzel dostlarımız vardı. Güzel sevdiklerimiz vardı. Öyle. Rüzgar esti, dal kırıldı. Bazı dostlarımız gitti. Nedense gittiler. Bazıları kırılıp gittiler ama ben neden kırıldıklarını bilmiyorum. O da var yani. Baba sevgisi yaşadınsa güzel melek, yaşamadınsa çok acı. Neyse çocuklar, önümüze bakacağız. Önümüze bakacağız, yolumuza devam edeceğiz. Yani Ayfer ablanız hala burada sağ olsun. Kalan dostlarımız Allah razı olsun. Giden dostlarımıza da biz hiçbir şey söylemedik. Yani onları kıracak hiçbir şey söylemedik. Giden dostlarımız var, kırılan sevdiklerimiz var, ablamız var. Neden kırıldıklarını biz çözemedik bile. Hani insan kırılmışsa da belki ben bu konuda kırılmışım, ben de bir açıklamasını yaparım. Siz de buradasınız. Sağ olun, Allah razı olsun. Ne dedin? Defne ne dedin ablacığım? Tamam, oturma odası yayınlarını yapacağız. Ablacığım bakarız.
Hak'tan Emre. Karpuz bitti, üzüm başladı ablacığım. Sarıl üzüme. Tamam mı ablam? Hem güzel yenir. Ne oldu ki Sındırgı'ya? Şükrü ne oldu Sındırgı'ya? Deprem mi oldu? Esti rüzgar yer götürdü. Aynen. Depremde yıkılan bir yer var mı ablacığım? Yani Balıkesir'de çok deprem oluyor. Hani o indirdiğimiz programda bir bakıyorum 3 nokta, 4 nokta, 2 nokta depremler hep sinyalleri geliyor. Melek sağ olasın geldiğin için ablacığım. Gene bekleriz. Anlaştık mı? Evet Beren. Balıkesir'de çok oluyor. <laughs> Rüzgar buraya getirdi. Anladım. Tamam Melek, dinlen ablacığım. <laughs> Diyorsun Defne. Evet dostlar, hep gelin, bizi yalnız bırakmayın. Bakın eğer yayın açıyorsak takipçilerin onu desteklemesi lazım. Yani topu topu bir saat yapıyorum. Çünkü eskisi kadar, eskiden 3 saat yapardım. 4 saat yayınlarımız var. 2 saat yayınlarımız var. Biz nasıl duruyormuşuz o kadar? Yani düşünebiliyor musunuz? Eslemciğim abinle uğraşma, bırak uyuyacak. Hadi. Tamam olsun, bırak sen. Hissettim mi? Neyi? Hayırdır, ne söyledi? Ayfer. Hayır olsun inşallah. Evet, yeni gelen dostlar. Desteklerinizi bekleriz. Bakın hiç desteğimiz yok. Hiç ama hiç desteğimiz yok. Bugün böyle bir tane kediyle de tanıştık. Bir de bu gelsin arkadaşlar. Bugün bir tane kediyle böyle tanıştık. Çekim yapıyordum. O da çiçeklerin arasından çıkıverdi. Hak'tan Emre ablacığım, sen vallahi yayınlarda gelip de şöyle bir akıllı konuştuğun günü görecek miyiz acaba? Bize nasip olacak mı?
Evet çocuklar, sokaklardaki hayvanlara yardımcı olun, tamam mı? Onları besleyin, onlara su verin, yiyecek verin. Ederim Vildan ablacığım. Hayır olsun inşallah. İnşallah bir sıkıntınız yok. Ama Ayfer ablana havale ediyorum seni. Ayfer ablanın duaları daha kuvvetlidir. <laughs> Okuyup üfledi mi uçurur adamı. Ayfer, <laughs> benim için de dua et lütfen. <laughs> Hem onun oğlu ilahiyat okuyor. Evet. Sen Emre'ye söyle bizim için dua etsin, tamam mı Ayfer? Yani.